Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü misafirimiz bir Çin aslanı Chow Chow. Onu Thor'la tanıştıracağız. Kendisi daha 7-8 aylık bir köpek. Sahibinden izin aldım. Thor'la tanıştırmaya getirdim. O da daha insanlarla ve hayvanlarla çok sosyal değil. Bir Thor'la tanıştıralım bakalım nasıl tepki verecekler. Size kısaca bir de Çin aslanlarından bahsedeyim. Çin aslanı isminden de anlaşıldığı gibi Uzak Doğu'ya ait, yani Çin'e ait bir köpek cinsidir. 1800'lü yıllarda İngilizler gemilerle İngiltere'ye götürmüşlerdir ve Chow Chow ismini takmışlardır. Chow Chow İngilizce'de <clears throat> Uzak Doğu'dan gelen bilinmeyen eşyalara verilen bir isimdir. Çin aslanının karakteristik özelliklerinde kuyrukları sürekli simit şeklindedir. Boyunlarındaki tüyler dik şekilde aslan yelesini andırdığı için Çin aslanı derler. Kulakları küçük, uca doğru yuvarlaktır. Burunları gözlerinden itibaren başlar ve küttür, kütleşir. Başka özellikleri, arka ayakları gene farklı basar. Parmağın ucunda gibi bir izlenimi vardır. Dilleri de mordan siyaha çalan bir renktedir. Şu an dilini de görebilirsiniz şey yaparken, nefes alırken. Mor patlıcan gibi bir şeyi vardır. Koruma köpeğidir, iş köpeğidir. Çin'de iş köpeği olarak kullanılmıştır. Çok fazla sahiplerine bağlanmazlar. Biraz özgürlükçü köpeklerdir. İş köpeği oldukları için Çin'de çok fazla el değiştirmişlerdir. O yüzden de genleri çok fazla bir kişiye bağlanmaya müsait değildir. Biraz kendi başına buyruk köpeklerdir. Güzel bekçilikleri vardır. Aslında biraz sert karakterli köpeklerdir. İyi sosyalleştirilmesi lazım. Sosyalleştirilmezlerse problem olabilir. O da ilk defa bir köpekle karşılaşacak. Bakalım nasıl tepki verecekler. Hep beraber izleyelim. Gel bakalım.
Çok merak ettim.
Gel. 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 Koklayacak şimdi, alanı bilmiyor. Miloş'um, Thor'u serbest bırakabilirsin sen.
Tamam. Hemen git.
Ya da böyle mi tanıştıralım? Gel.
Tamam.
Gel bakalım. Gel gel gel.
Hayır.
Gel bakalım Thor.
Çok heyecanlı baba bu.
Evet, yağmur yağıyor. Biraz Thor'u serbest bırak kızım.
Yağmuru biraz dinince bahçede serbest bırakacağım ikisini de. Chow Chow'u açık alanda serbest bırakamıyoruz çünkü başını alıp gitme gibi bir özelliği varmış. O yüzden bahçede bir araya getirdik. Yağmur da dinerse serbest bırakacağız ikisini de. Biraz oyun oynasınlar. Thor oynamak istiyor zaten. Şşt, Thor hayır. Öyle değil. Öyle değil. Düzgün oynuyoruz. Thor. Hayır, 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 hayır. Havlamak yok. Şşt, Thor hayır. Gel oğlum gel. Thor hayır. Hayır. Şşt. Thor hayır. Thor hayır. Ürkütme misafirimizi. Thor hayır. Şşt. Thor hayır. Thor hayır. Sakin. Thor hayır. Thor hayır. Thor oynamak istiyor ama diğer köpek daha tedirgin. Şşt. Thor. Sakin. Sakin. Thor hayır. Hayır. Aferin. Aferin. Dilini görüyor musun? Çok güzel. Basma, patlayacağım onu. Hah geldi.
Gel gel.
Tuncer abi ya.
Heh.
Bizimkiler gelmişler.
Gelmişler mi?
Yarın siz müsaitseniz yarın getir.
Tamam tamam öyle olsun. Tamam. Gel. Gel. Sen misafirliğe gidiyormuşsun. Daha sonra oyun videolarını çekeriz.
Annem. Anlaşamadılar mı?
Şey biraz şimdi seni gör diye sahiplendi bak.
Mişa, şşt, gel bakayım buraya. Gel.
Oynamak istiyor. O daha seni görmedi ya. Biraz tedirgin oldu sanırım. Ama anlaştılar yani.
Yarın yine getiririm ben.
Hı hı.
Biraz daha kaynaşırlar.
Aynen.
Kusura bakmayın böyle oldu ama.
Yok yok, sorun değil.
Neyse iyi günler o zaman.
İyi günler.
Daha bol bol oynarlar ya.
İyi günler.
Hadi görüşürüz.
Ay çıkıyor.
Gel oğlum. Bak gel oğlum. Gel. Gel gel.
Gel bakalım Mişa. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Arkadaşlar misafir köpeğimizin bir yere gitmesi gerektiği için biraz kısa kestik videoyu ama ilerleyen zamanlarda oyun videolarını da atacağım bunların birlikte. Salı günü de dev malaklı cinsi bir köpekle bir araya getireceğim Thor'u. Yürüyüşe çıkaracağız. İlginç görüntüler çıkacağını düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.